Merhaba değerli Özge Yağız ve Gökberk Demirci severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevilen oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin aşk fotoğraflarını paylaşacağız. Muhteşem ikilinin en güzel videolarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemeye devam edin. Aşk videosu, sevda videosu sizler için kanalımda. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. İyi seyirler dileriz.